Değerli dostlar, iyi akşamlar. İran meselesi gündemi ısıtmaya devam ediyor ve iki bin yirmi altı yılının ilk kriziyle karşı karşıyayız. İran'ın iç meselesi dış mesele haline dönüşmeye başladı bile. Trump'tan tehdit gibi bir açıklama geldi. Bütün unsurlarımızla hazırız. Protestoculara ateş açılması durumunda veya zor veya işte şiddet kullanılması durumunda müdahale ederiz dedi. Tehdit etti. Bakın arkadaşlar, bu tesadüf değil. Netanyahu Amerika'ya gitti ve Amerika'ya gittikten sonra, Trump'la görüştükten sonra hemen bu olaylar gerçekleşti. Aynı zamanda İtalya'dan bir bu arada haber yayınlanmıştı. Nükleerle ilgili, İran'ın nükleer programı ile ilgili Hamaney'in küçük nükleer başlıklar üretilmesine onay verdiği yönündeydi. İşte bütün bu haberlerden sonra bu olayların gerçekleşmesi tabii ki tesadüf değil. Bir kere İsrail on iki günlük bu çatışmadan sonra e, arkadaşlar çok net bir şekilde şunu gördü aslında. Yani dışarıdan bir müdahaleyle kolay kolay İran rejimi yıkılmaz. E o zaman içeriden halk zaten memnuniyetsiz, ekonomik zorluklar var, sıkıntılar var. Burada özellikle Trump yönetimi İran üstünde baskıyı ve ambargoları daha da arttırdı. Bunlar bilerek yapılan şeylerdi ve bu ambargolar ve baskılarla beraber çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladı. E, enflasyon yükselmeye başladı. Riyalde değer çok ciddi düşmeye başladı. Bakın enflasyon yüzde üç binlere varabilir demiştik önceki videomuzda. Ekonomik krize dikkat çektik, hatta sokaklar hareketlenebilir demiştik. Burada Mossad'ın kolaylaştırıcı bir etkisinin olduğunu defaatle söyledik. Yani Mossad burayı karıştırıyor. Zaten Mossad'ın yuvası haline gelmişti İran. Bakın daha operasyon başlar başlamaz İran Genelkurmay Başkanlığı kaybetti. Yani bu kadar. Sonra operasyonlar yaptı, işte e, ajanları falan avlamaya çalıştı ama ne kadar temizleyebildi açıkçası emin değilim. Şimdi burada önemli bir nokta var. İran'da rejim değişikliği istiyor İsrail. Galiba Trump'ı da buna ikna etmiş görünüyor. Ve bu rejim değişikliğinden kendi dostlarını oraya getirerek, ki şah seslerinin İran sokaklarında yankılanması tesadüf değil. Burada kendi dostlarını e, tepeye getirmek istiyorlar, yönetime getirmek istiyorlar. Tabii arkadaşlar bu bizim için bakın çok tehlikeli bir durum. İran'da olası bir rejim değişikliği hem nüfus hareketliliği açısından hem oradaki kaotik bir ortam oluşması açısından çok ciddi sıkıntı oluşturur. Güvenliğimiz için çok ciddi sıkıntı oluşturur. Hem de açıkçası İsrail'e dost olan bir yönetim bizim